Evet sevgili dostlar, yine geldik Fıkracı Dede ile beraberiz. Zaman buldukça Fıkracı Dede'nin burada, ondan şu dört köşe masada biz devamlı surette fıkralarını dinliyoruz. Ama bu fıkralardan sizlerin de faydalanması için Fıkracı Dede'yi yine bulduk, yanımıza çektik. Hadi biraz gülelim bakalım Fıkracı Dede bugün ne anlatacak size. Hadi hocam başla bakalım, şu milleti biraz güldürelim. Ağlıyor millet hep.
Merhabalar efendim. Hayırlı günler olsun. Şimdi <clears throat> yıllar yıllar önceydi. Ta lise çağlarındayken e, Merz e, şeyden Malatya'dan Erzurum'a gittim. Diyeceksiniz niye gittin? Orada ablam oturuyordu. Ablam yani eniştem görevdeydi.
Yüksek ses biraz daha hocam.
Oraya, oraya gittim. Sabah trenle tabii. Trenle gittiğimde sabah çok erken olduğu için o istasyondaki sabahçı kahvesine oturdum. Garson bir tane çay getirdi bana. Çay getirdi. Tabii ben uykuluyum. Çayı bir kaldırdım. Bir masanın üzerine döküldü. Garson geldi. Ne oldu dedi. Artık utancımdan dedim ki elim çarptı dedim. Döküldü dedim. İkinciyi getirdi. İkinci de de kaldırınca yine döküldü. Garson geldi. Dedi ki ula dedi sen nerelisin? Dedim Vanlıyım. Ula ne biçim Vanlı sen çay içmesini bilmiyorsan dedi. Dedim ne yaptım ki? Dedi böyle içilir. Gitti bir çay getirdi. Böyle çay şöyle şeyli ters ters döndürüyorlar böyle. Ters döndürüyorlar. Dedi bak dedi böyle yapacaksan içeceksen bak açtı. Dedi bak foş etti mi hiç? Sen kaldırırsan foş edeyim. Ondan sonra dedim tamam öğrendim dedim. Bundan sonra da böyle içerim dedim. İyi günler diliyorum.
Ana, bu da baklavacı dede. Bunun da var hikayeleri. Bu da daha sonra.